Takip ettiği için. Şimdi çok tartışıldı.
Antalyaspor'la başlıyor.
Ha, ama çok tartışıldı.
Elborg.
Onu soracağım sana Emre.
Antalyaspor içeride galiba değil mi?
Ha.
İçeride başlayacak. Sonra Esborg maçı var. Avrupa Ligi karşılaşması. İki maç Galatasaray'ın bu şekilde. Ama tabii diğerlerini tam şey yapamadım şimdi.
Şey yapıldı ya hani işte hep içeride oynuyor Galatasaray.
Ha, Beşiktaş maçı var sonra galiba.
O konuşuluyor çok.
Ya o fikstür şeyi tabii. Ya şimdi ona kardeşim şöyle bir şey var. Bazen insanların kafasına soru işareti kalıyordu. Hakikaten de insanlar da haklı be kardeşim ya.
Evet.
Niye bunu söylüyorum biliyor musun? Şimdi otursan desen ki, özellikle Beşiktaş için söylüyorum bunu. Geldi mi?
Hı, evet. Çünkü Beşiktaş da hep dışarıda oynuyor.
Bu kimin? Galatasaray'ın mı?
Evet, Galatasaray'ın.
Galatasaray.
Bak hep içeride. Bak.
Alanya'da Antalya oynayacak ama. Ha, Alanya oynadı zaten. Antalya var. Esborg. Beşiktaş içeride. Sonra içeride Tottenham'la. Sonra Samsun'la içeride.
Samsun'da içeride.
Bodrum deplasman.
Bodrum'da zaten oh.
Mis gibi deplasman diyorsun değil mi?
Aynen.
Kışın gidilebilecek en güzel deplasmanlardan bir tanesi.
Aynen öyle. Bak yani kaç maç içeride ya?
Şimdi
1, 2, 3, 4. 4 maç içeride oynuyor Galatasaray.
şöyle bakıyorsun bak değil mi? Şöyle. 1 içeride, 2 içeride, 3 içeride, 4 içeride, 5 içeride, 5 içeride, 5 tane içeride.
Böyle bakıyorum evet. 4 içeride. Sonra Bodrum'a gidiyor.
Hepsi içeride. Hepsi içeride. Şimdi şöyle yapsak, otursak desek ki Nergis bütün Galatasaray'ın rakip fikstür şey yapacağız seninle, oturacağız.
Hı hı.
Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın fikstürlerini yapalım. İşte Avrupa maçları da var. Bunları da es geçmeyelim sakın. Aralara bunları da atacağız diye otursak yapsak.
Hı hı.
İnan bu kadar denk getiremezsin içeride o maçı. İnan Beşiktaş adına da bu kadar dışarıda maçı denk getiremezsin.
Evet.
Beşiktaş da sürekli dışarıda oynuyor.
Evet. Evet.
Deplasmandan geliyor İstanbul, sonra deplasman. İstanbul deplasmandan geliyor İstanbul, tekrar deplasman. Devamlı deplasman. Deplasmandan deplasmana gidecek Beşiktaş. Otursan, uğraşsan yapamazsın ya. Denk getiremezsin yani.